Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Şualar Mecmuası on birinci Şua dokuzuncu Mesele sayfa iki yüz otuz yediden devam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferrigu beyne ahadin min rusulihi. İlâ âhiri'l-âye. Bu ayeti ecma ve a'lâ ve ekber'in bir külli ve uzun nüktesini beyan etmeye, bir dehşetli manevi sual ve bir azametli ve ilahi bir nimetin inkişafından neşet eden bir hal sebebiyet verdiler. Şöyle ki, manen ruha geldi. <clears throat> Manen ruha geldi. Neden bir cüz'i hakikat imanı inkar eden kafir olur ve kabul etmeyen Müslüman olmaz? Halbuki Allah ve ahirete iman bir güneş gibi o karanlığı izale etmek lazım geliyor. Hem neden bir rükün ve hakikat imaneyi inkar eden mürted olur, dinden çıkar. Küfrü mutlaka düşer ve kabul etmeyen İslamiyet'ten çıkar. Halbuki sair erkan-ı imaniye imanı varsa onu küfrü mutlaktan kurtarmak lazım geliyor. Evet, bu meselenin halli. El cevap. İman altı rüknünden çıkan öyle bir vahdani hakikattır ki tefrik kabul etmez, ayrılık. Ve öyle bir küllidir ki tecezzi, bölünme kaldırmaz. Ve öyle bir küldür ki kabil inkısam olmazlar. Çünkü her bir rüknü imani kendini ispat eden hüccetleriyle sair erkan-ı imaniyeyi ispat eder. Her biri her birisine gayet kuvvetli bir hücceti azam olur. Öyleyse bütün erkanı bütün delilleriyle sarsmayan bir fikri batıl, hakikat nazarında bir tek rüknü belki bir hakikatı iptal edip inkar edemez. Belki ademi kabul perdesi altında gözünü kapamakla bir küfrü inadi yapabilir.
Gitgide küfrü mutlaka düşer, insaniyetin mahvolur, hem maddi hem manevi cehenneme gider. İşte biz bu makamda gayet muhtasar işaretlerle ve Meyve Risalesinde haşrin ispatında sair erkan-ı imaniye haşrı de ispatı ettiklerini kısaca hülasalarla beyanı gibi bu makamda dahi mücmel fezleke ve muhtasar hülasalarla Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle bu nükte-i azamı altı nokta beyan edilecek. Birinci nokta. İmanı billah, Allah'a iman, varlığına birliğine. Kendi hüccetleriyle hem sair rükünlerini hem imanı bil ahireti ispat eder ki, Meyve Risalesi'nin yedinci meselesini güzelce göstermiş. Evet, bu hadsiz kainatı bir saray, bir şehir, bir memleket gibi bütün levazımat ile idare eden ve mizan ve intizam dairesine çeviren ve hikmetlerle değiştiren ve zerratı ve seyyaratı ve sinekleri ve yıldızları birer muntazam ordu gibi beraber teçhiz ve idare eden ve emir ve iradesi dairesinde mütemadiyen bir ulvi manevi bir ulvi manevra içinde talim ve tavzifatla talim ve tavzifatla faaliyette ve seyr-i cevelana ve ubudiyet kârine bir resmi küşada ve seyhata getiren ezeli ve baki bir saltanat rububiyet, ebedi ve daimi bir hakimiyet uluhiyet hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi? Ve hiçbir ihtimal var mı ki o ebedi ve sermedi ve baki daimi saltanatın baki bir makarı ve daimi bir medarı ve sermedi bir mezharı olan dar ahiret olmasın bin defa haşa. Evet, dar ahiret vardır ve haktır. Cenab-ı Hakk'ın saltanatı rububiyeti ve yedinci meselede beyan edildiği gibi ekser isimleri ve vücutları vücudun, vücubu vücudunun hüccetleri, delilleri ahirete işaret ederler ve isterler ve bu kutbu imanı ne kadar kuvvetli bir nokta isnadı var. Gör bil görür gibi iman, inan. Hem nasıl imanı billah ahiretsiz olmaz, öyle de onuncu sözde kısa işaretlerde beyan edildiği gibi hiçbir cihette mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki uluhiyet ve mabudiyetin tezahürü için bu kainatı öyle bir mücessem kitab-ı samedani ki her sayfası bir kitap kadar ve her satırı bir sayfa kadar manalar ifade eder ve öyle cismani bir Kur'an-ı Sübhani ki her bir tekviniyesi ve her bir kelimesi, hatta her bir noktası, her bir harfi birer mucize hükmündedir.
Ve öyle muhteşem ve içi hadsiz ayetler ve manidar nakışta, nakışlarla tezyin edilmiş bir mescid-i Rahmani'dir ki, her bir köşesinde bir taife, bir nevi ibadet-i fıtriye ile iştigal eder. Bir şekilde halk eden bir Allah, bir mabudu bir hak, o kitab-ı kebirin, kainat kitabının manalarını ders verecek üstadları ve o Kur'an-ı Semedani'nin ayetlerini tefsir edecek müfessirleri elçi olarak göndermesin ve Mescid-i Ekber'de hadsiz tarzlarda ibadet edenlere imamları tayin etmesin ve o üstadlara ve müfessirlere, tefsir edenlere ve imamlara fermanları vermesin. Haşa, yüz bin haşa. Hem cemali rahmetini ve hüsnü şefkatini ve kemali rububiyetini zişurlara göstermek ve onları şükrü ve hamde sevk etmek için bu kainatı öyle bir ziyafetgah ve bir teşhirgah ve öyle bir seyrangah ki hadsiz çeşit çeşit leziz nimetler ve gayet antika hadsiz harika sanatlar içinde. İçinde dizilmiş bir tarzda halk eden bir sani Rahim ve Kerim, hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki o ziyafetgahtaki zi şuur, şuur sahibi mahluklar ile konuşmasın ve onlara o nimetleri kabı mukabil elçileri vasıtasıyla vazife-i teşekkürü ve tezahürü rahmetine ve sevdirmesine karşı vazife-i ubudiyeti bildirmesin. Haşa, binler haşa. Hem hiç mümkün müdür? Bir sani sanatını sever, beğendirmek ister. Hatta ağızların bin çeşit zevklerinin nazara almasının delaletiyle takdir ve tahsinlerle karşılanmak arzu eder. Ve her bir sanatıyla kendini hem tanıttırmak hem sevdirmek hem bir çeşit manevi cemalini göstermek ister bir tarzda. Bu kainatı antika sanatlarda süslendirdiği halde, kainattaki zihayatın kumandanları olan insanlara, onların büyüklerinden bir kısmı ile konuşup bir elçi, bir kısmı ile konuşup elçi olarak göndermesinin güzel sanatları takdirsiz ve fevkalade hüsnü esması tahsinsiz ve tanıttırması ve sevdirmesi mukabelesiz kalsın. Haşa, yüz bin haşa. Hem bütün zihayatın hayat sahiplerinin ihtiyaçlı, ihtiyacatı fıtriyeleri için dualarına ve hal diliyle edilen bütün ilticalara ve arzulara <clears throat> vakti vaktine kast ve ihtiyar ve iradeyi gösterir bir tarzda Hadsiz inamlarıyla ve nihayetsiz ihsanlarıyla fiilen ve halen sarih bir surette konuşan bir mütekellim alim, hiç mümkün müdür, hiç akıl kabul eder mi? En cüz'i bir zihayet ile fiilen ve halen konuşsun ve tam derdine derman yetiştiren ihsanıyla derdini dinlesin ve ihtiyacını göğsüme bilsin ve bütün kainatın en müntehab neticesi ve arzın halifesi ve ekser mahlukat-ı arziyenin kumandanları olan insanların manevi reisleriyle görüşmesin. Onlarla belki her zihayet ile fiilen ve halen konuştuğu gibi onlar ile kavlen ve kelamen konuşmasın ve onlara fermanları ve suhuf ve kitapları göndermesin. Haşa, hadsiz haşa. Demek ki imanı billah, Allah'a iman, katiyetiyle ve hadsiz hüccetleriyle, delilleriyle ve bir kütübihi ve rusulihi, yani peygamberler aleyhisselam ve mukaddes kitaplara imanı ispat eder. Hem hiçbir cihet imkanı var mı? Ve hiç akıl kabul eder mi ki bütün masnuatıyla kendini tanıttırana ve sevdirene ve teşekküratı fiilen ve halen isteyene mukabil, kainatı velveleye veren hakikati Kur'an'ı ile Zülcelal o sanatkarı ekmel bir tarzda, mükemmel bir tarzda tanıyıp tanıt ve tanıttırıp ve sevip ve sevdirip ve teşekkür et ve, ve ettirip ve SübhânAllah, Elhamdülillah, Allahu Ekberler ile küre arzı semavatı işittirecek derecede konuşturup ve kara ve denizleri cezbeye getirecek bir vaziyette bin üç yüz sene zarfında nevi beşerin kemmiyeten beşten birisini ve keyfiyeten insaniyeten ve insaniyeten yarısını arkasına alıp o Halik'in, yaratıcının bütün tezahür-ü rububiyetine geniş ve külli bir ubudiyetle mukabele eden ve bütün makasıd-ı ilahisine karşı Kur'an'ın sureleriyle kainata ve asırlara bağıran, ders veren, dellallık eden ve nevi insanın şerefini ve kıymetini ve vazifesini gösteren ve bin mucizat ile tasdik eden Muhammed Aleyhisselam en müntehabı muhatap alınan, en müntehab mahluku ve en mükemmel elçisi ve en büyük Resulü Aleyhisselam olmasın. Haşa ve kella, yüz bin defa haşa. Demek eşheden la ilahe illallah hakikatı bütün hüccetleriyle eşhedü enne Muhammeden Resulullah hakikatını ispat eder.
Hem hiç imkanı var mı ki bu kainatın sani sanatlı yaratıcısı mahlukatını yüz bin diller ile birbiriyle konuştursun ve onların konuşmalarını işitsin ve bilsin ve kendisi konuşmasın haşa. Hem hiç akıl kabul eder mi ki kainattaki makasıd ilahiyesini bir ferman ile bildirmesin ve muammasını açacak ve mahlukat ne yerden geliyorlar ve ne yere gidecekler ve ne için böyle kafile kafile arkasından buraya gelip bir parça durup geçiyorlar diye üç dehşetli suali umumiye hakiki cevap verecek Kur'an gibi bir kitabı göndermesin haşa. Hem hiç mümkün müdür ki on üç asrı ışıklandıran ve her saatte yüz milyon lisanlarda kemali hürmetle gezen ve milyonlar hafızların kalplerinde kutsiyetiyle yazılan ve nevi beşerin keyfiyeten kısmı azamını kanunlarıyla, kanunlarıyla idare eden ve nefislerini ve ruhlarını ve kalplerini ve akıllarını terbiye ve tezkiye ve tefsiye, tasfiye ve talim eden ve Risale-i Nur'da kırk beşi icaz ispat edilen ve kırk taife ve tabakatı nas, tabakayı nasa, insan tabakasına ve her bir tabakaya karşı bir nevi icazını mucizelerini gösterdiği kerametli ve harikalı on dokuzuncu mektupta beyan olunan ve Muhammed Aleyhisselam bin mucizatıyla onun bir mucizesi olarak Hak Kelamullah olduğu kat'i ispat eden Kur'an-ı Mucizül Beyan, hiçbir cihette imkanı var mı ki o mütekellim ezeli ve o sani sermediğinin kelam ve fermanı olmasın? Haşa yüz bin defa, haşa ve kella. Demek ki iman-ı billah bütün hüccetleriyle Kur'an'ın kelamullah olduğunu ispat ediyor. Hem hiç mümkün müdür ki zeminin yüzünü mütemadiyen zihayatlarla doldurup boşaltan ve kendini tanıttırmak ve ibadet ve tesbihat ettirmek için bu dünyamızı zişuurlarla şenlendiren bir Sultan-ı Zülcelal, semavatı ve yıldızları boş ve hali bıraksın, onlara münasip hali yaratıp o semavi saraylarda iskan etmesin ve saltanat-ı rububiyetini en büyük memleketinde hadem, hademesiz, haşmetsiz, memursuz, elçisiz, yaversiz, nazırsız, seyircisiz, abidsiz, raisiz bıraksın. Haşa, melekler sayısınca haşa. Hem hiçbir cihette imkanı var mı ki bu kainatı böyle bir tar- kitap tarzında yazar ki her bir ağacın bütün tarihi hayatını bütün çekirdeklerinde kaydeden ve her bir otun ve çiçeğin bütün vazife hayatiyesini bütün tohumlarına yazan ve her bir zişurun bütün sergüzeşte hayatiyesini hardal gibi küçük kuvve-i hafızasına gayet mükemmel yazdıran ve bütün mülkünde ve devair saltanatına her ameli ve her hadiseyi müteaddit fotoğraflarla alarak muhafaza eden ve rububiyetin en ehemmiyetli bir esası olan adalet, hikmet ve rahmetin tecellileri ve tahakkukları için koca cennet ve cehennemi ve sırat ve mizan ekberi yaratan bir hakim hakim ve bir al, alim al rahim, insanların kainata alakadar eden amellerini yazdırmasın ve mücazat ve mükafat için fiillerini kaydettirmesin ve seyyiyet ve hasenatlarını kaderin levhalarında yazmasın. Haşa! Kaderin levh-i mahfuzunda yazılan harfler adedince haşa. Demek, imanı billah hakikatı hüccetleriyle hem meleke iman hem kadere iman hakikatlarını dahi kat'i ispat eder. Güneş gündüzü ve gündüz güneşi gösterdiği gibi imanın rükünleri birbirini ispat ederler. İkinci nokta. Başta Kur'an, bütün semavi kitaplar ve suhuflar ve başta Muhammed Aleyhisselam olarak bütün peygamberler aleyhisselam bütün davalar ve beş altı esas üzerine, bütün davaları beş altı esas üzerine dönüyorlar mütemadiyen. O esasları ders vermeye ve ispat etmeye çalışıyorlar. Onların peygamberliklerini aleyhisselam ve doğruluklarını şehadeten bütün hüccetler ve deliller ve o esaslara bakıyorlar. Onların hakkaniyetlerine kuvvet veriyorlar. O esaslar ise imanı billah ve imanı bil ahiret ve sair rükünlere imandır. Demek ki imanın altı rüknü birbirinden ayrılmaları mümkün değildir. Her birisi umumunu ispat eder, ister iktiza eder. O altı öyle bir kül ve küllidir ki tecezzi kabul etmez ve inkısamı imkan haricindedir. Nasıl ki kökü göklerde tuba ağacı gibi her bir dalı, her bir meyvesi, her bir yaprağı o koca ağacın külli tükenmez hayatına dayanır. O kuvveti ve genişliği gibi, o kuvveti ve güneş gibi zahir o hayatı inkar edemeyen bir tek muttasıl yaprağın hayatını inkar edemez. Eğer etse o ağaç dalları ve meyveleri ve yaprakları sayısınca o münkürü, inkarcıyı tekzip edecek, yalanlayacak, susturacak. Öyle de iman altı rükünleriyle aynı vaziyettedir. Bu makamın başında altı nokta ve her bir nokta dahi beş nokta olarak altı erkan imani otuz altı nüktede beyan etmek niyet edilmişti ve baştaki dehşetli suale izahat ve cevap vermek murad etmiştim. Fakat bazı arızalar meydan vermediler. Tahmin ederim ki birinci nokta kafi bir mikyas olmasından daha zekilere ziyade ihtiyaç, izaha ihtiyaç kalmadı.
Ve tam anlaşıldı ki bir Müslüman bir hakikat imanı inkar etse küfrü mutlaka düşer. Çünkü başka dinlerin icmallerine mukabil İslamiyet'te tam izahat verilmiş, rükünler birbirine zincirlenmiş. Muhammed Aleyhisselam'ı tanımayan, tasdik etmeyen bir Müslüman Allah'ı da sıfatıyla daha tanımaz ve ahireti bilmez. Bir Müslümanın imanı o kadar kuvvetli ve sarsılmaz hadsiz hüccetlere dayanıyor ki, inkarda hiçbir özrü kalmıyor, akıl, adeta akıl kabule mecbur oluyor. Adeta akıl kabulde mecbur oluyor. Üçüncü nokta, bir zaman elhamdülillah dedim. Onun hadsiz geniş manasına mukabil gelecek bir nimet aradım. Birden bu cümle hatıra geldi. Elhamdülillah alel iman, iman billahi ve ala vahdaniyeti ve ala vücub vücudihi ve ala sıfatihi ve esmaihi hamden biyadi tecelliyat esmaihi minel ezel ilel ebed. Ben de baktım tam mutabıktır şöyle ki. Evet, burada açıklama kesilmiş. Allah'a iman için ve vahdaniyet, vahdaniyeti için ve vücubu vücud için ve sıfatı ve esması için ezelden ebede bütün esmasının tecelliyat edince ona hamdolsun. Evet, şükrün külli bir tarzı. Tekrar şükredelim. Elhamdülillah. Elhamdülillah alel imani billahi ve ala vahdaniyeti ve ala vücub vücudihi ve ala sıfatihi ve esmaihi hamden bi'adi tecelliyat esmaihi minel ezeli ilel ebed. Ben de baktım tam mutabıktır. Şöyle. Sayfa iki yüz kırk üçte onuncu meselede kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.